De çok. Başladı mı?
Başladı Ayşe her başlattığımda niye başladım diye soruyorsun.
Ha. Tam orayı sileriz canım. Ağacın arkasından şöyle merhaba diyelim.
Silme silme hiçbir şey.
Burada arı var ama. Nasıl görünüyorum ama ağacın arkasında? Çok güzel değil mi? Bahçeyi temizleyeceğiz. Hala bitiremedik. İki gündür bahçeyle uğraşıyoruz. Benim ee, biraz çabuk yorulan bir usta var burada. Bak bu çiçek çilekleri birleşik ekecekti. Yanlış yaptım biraz. Bu buradaki bezelye bu kısmı sökeceğiz. Bu tahtaları kıracağız. Keseceğiz. Sonra burayı belleyeceğiz. Domates, biber, salatalık, patlıcan ekeceğiz. İsteyen gelip alabilir. Çok olursa tabii. Değil mi biraz?
Evet.
Sevenimiz de çok, sevmeyenimiz de.
Ne alakası var ya?
<laughs> Ne bileyim. Sabah sabah. <laughs> Espri yapayım dedim ya. Yine kilidini mi açtın? Başlıyoruz. Biraz usta parası. Aa bu demir. Ben onu tahta sandım.
Bak şurada da aşağıda da beş on var Sevil, bak altında. O kapıyı keseceğiz şimdi alamasın.
Fare çıkmaz değil mi Birol?
Ha?
Fare.
Ne fare?
Fare çıkmaz değil mi?
Yok yok.
Gel dinleyelim.
Bu videoyu kapat. Çalıştıramadım aynen.
Tamam, ben kanalıma şey başka video çekeceğim.
Sevil devam edeceğiz de edeceğiz.
Biraz dışarı çekeyim de onu yükleyeyim.
Tamam devam et onu.
Yine çalıştıramadın ha. Bak. Bu odunlar burada kolay kolay bitmeyecek Birol.
Açayım mı kapıyı da Sevil?
Aç, ben bir dışarı çıkacağım.
Çilekleri gösterdin mi orada?
Geçen de göstermiştim ama şimdi biraz daha güzelleşmişler. Bakın bizim çileklerimize. Sarı sarı olmuşlar. Çilek. Aa, çilek yapmaya başlamış. Çileğe dönmüşler. Bakın bakın. Şurada bak. Gördünüz mü? Baklalar bir türlü şey yapmamış ya. Meyve yapmamış.
Ben biraz sokakta dolaşıp geleceğim Birol. Şekerim ben biraz dolaşacağım. Sen de çay koy kıza. Bir şeyler hazırla ben gelesiye, tamam mı?
Tamam.
Heh, anlaştık mı?
Tamam.
Çay yanına bir şeyler koy işte, yiyelim.
Tamam.
Tamam mı canım benim?
Tamam.
Oh, sağ olasın, teşekkür ederim. Ben bir dolaşayım. Hadi oğlum.
Tamam.
Ben gelesiye çay hazır olsun. Şu güzelim yeşilliğe bakar mısınız? Bakın bakın. Bak. Sarı çiçek. Bu çiçeğin adını bilen var mı? Bana yazar mı? Böyle papatyaya benziyor. Ama adını bilmiyorum açıkçası adını. Şuraya bakın arkadaşlar ya, bizim evin etrafı. Bakın orada insanlar oturuyor, çekirdek çay. Deniz görünüyor. Ben bu sokağın ilerisine, diğer sokağa hiç gitmedim biliyor musunuz? Yani beş altı ay oldu taşınalı, hiç gitmedim. Şimdi bir gideceğim bakayım mahalle nasıl. Bizim kapımızın önü. Bu taraftan kapımızın önü. Bisikletlerimiz. Böyle. Şimdi şu tarafa gideceğim de orada köpekler var diye korkuyorum ben. Köpekler var mıdır oradan gitsem? Bence vardır. Şu ileri sokağa bir gideceğim. Burada böyle bir sokak. Görüyor musunuz? Bu evlerin hepsi birbirinin aynısı. beş yüz evler diye geçiyor. Beni polis görür mü? <laughs> Kendi mahallemdeyim. Bir şey olmaz herhalde. Bakın bütün evler aynı. Hepsi aynı. Sokakların hepsi aynı. Çok güzel ya. Bu mahalle çok güzel. Sakin. Herkesin bahçesine bakın. Biz de bahçemizi düzelteceğiz. <gasps> Köpek gördüm, kaç Sevil. Böyle devam eden bir mahalle. Arkadaşlar. Bizim ev böyle. En sondaki ev bizim ev. En son.
Bizim evin dıştan böyle görüntüsü. En son turuncu ev. Bakın üst kat bizim yatak odamız olan üst kat burası. Aslında bu evde bir şey yapmayı unutmuşlar. Bence bu yan tarafa da bir cam olmalıydı. Bu taraf hiç görünmüyor arkadaşlar. Sağ taraf hiç göremiyoruz. Bakın hiç cam koymamışlar. Acaba buraya da mı ev düşündüler de koymadılar? Çünkü hep birleşik ya buralar. Şu yeşilliğe bakar mısınız ya? Şuraya bakın ya. Ne kadar uzamışlar. Kocaman olmuşlar. Ne güzel ya. Arkadaşlar. Beyaz bir kuş uçuyor. Birol bak, beyaz bir kuş uçuyor. Bak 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 bak, çatıya kondu.
Aa, dur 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 Sevil dur.
Çatıya kondu.
Çekeceğiz dur.
Ha, hadi bakalım inşallah.
Sür.
Görüşürüz arkadaşlar.